Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşımla Piper vs atacağız. Veya bir sürü karakter fark etmiyor. Bir o söyleyecek karakterleri bir ben söyleyeceğim. Haritalarda biz kendimiz seçeceğiz. Yani mesela ben karakter söyledim. Atıyorum Max. Haritayı da kendim seçeceğim. Şimdi hızlıca isterseniz başlayalım. Ahmet, ilk ben söylüyorum. Piper al kanka. Aldın mı?
Aldım.
Tamam, güzel. Bak ben bu kostümü aldım. İskarato Piper, sen başka bir şey al.
Ben kostümü almayacağım ya.
Tamam, öyle geçecek. Hiç şike mike yok. İkimiz de aynı internete bağlıyız. İkimiz de aynı güçteyiz. Bakalım kim kazanacak. Evet, şimdiden kasmaya başladı. Hoppa. Ben bir de videodayım artık. Ahmet şunu yer misin? Hoppa, böyle koyarlar. Biz eski Piper'cılardanız ha yani. Şaplığa vururuz. Hoppa. Ay, bir tanesini yedi. Ye şunu. Ye şunu. Allah dur. <laughs> İnternetimiz kötü biraz ama olsun. Yapabiliriz. Bu işi biraderimiz için. Sonra da Ahmet bir karakter söyleyecek. Biz onunla oynayacağız haritada. Ben Mor Cennet Piper dedim. Çünkü ben Piper'ın prosuyum. YBJ'yi bekliyorum VS'ye. Şöyle bir tane şaplığa vurduğumuzda Ahmet gene öldün. Ahmet noobs. Ahmet sen bir noobsun. <laughs> Ahmetcan sen niye hiç konuşmuyorsun?
Bilmiyorum. Şu anda konsantrasyon olmaya çalışıyorum.
Ahmet konsantrasyon meselesinde Allah uçuyor. Allah ya uf, son anda öldüm. 83 can.
Vallahi ben kaçmaktan başka hiçbir şey yapmıyorum. Vurayım bir tane. Hadi bir tane. Hadi bir tane.
Hoppa. Hayır ya.
Yes. Abi harikayım ya.
Ucu ucuna. Ucu ucuna, ucu ucuna. Neredesin?
Gel bakayım gel.
Senin şöyle bir boyunu alalım. Kaç metresin Kings? Şöyle bir boy ölçüsü. Hoppa. Şu yeter mi sana?
Aha da bu yeter Onur. Lan ölmedi mi bu?
Aa, niye zıplamadım ben?
Oh be.
Niye zıplayamadım?
Ağlama ağlama.
Gel gel.
Vallahi Ömür.
Sen
Artık gelmeyeceğim. Ben burada yaşayacağım. Bu arada beni öldürsen geçiyor musun?
belki.
Belki derken bir matematiğin var mı?
Bilmem, belki geçiyorum. Hesaplayamam. Evet, geçiyormuşum. Kaçın, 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 kaçın.
Kaçma kaçma gel. Gel kaçma.
Tamam, kaçmıyorum lan. Biz erkeğiz ha. Biz böyle bir delikanlıyız.
O ama yine gittin ya.
Hoppa, ve bu kadar kolay. İlk winimizi kıl payı aldık. Evet, bu biraz zorlayıcı bir maçtı. Evet, zordu. Evet Ahmetciğim, sıra sende, bir karakter söyler misin bize?
Evet birazcık bakalım.
Ahmet karakterlere bakıyor.
Bakalım bakalım.
Crow. Crow.
Crow. Aldığım şeyde
Aldığın kostümde ne? Bu arada hileli bir hesapta oynuyoruz. Haberiniz olsun.
karanlık şey, aynen.
Karanlık mega mı?
Hileyi de ben buldum. Bir zat.
<laughs>
Bunları da verdik ama.
Ne harita söyle. Bak mor cennet olmaz yani. Crow mor cennet diyorsa.
Bence olur ama.
Be olmaz yani. Abartma. Yani abartma yani. Bir bak haritalara. Baksın gelsin önce. Askolleri Crow gençler.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım diyoruz. Ve kanka aksesuar birinci aksesuar yıldız gücü birinci yıldız gücü galiba. Aynen birinci yıldız. Gönder.
Hadi hadi.
İkimiz de yan yana oynuyoruz gençler. Hadi bakalım iyi olan kazanacak. Biz
Tabii ki de ben iyiyim.
tabii ki de ben iyiyim diyor. Bak bak iyisin ağzı. Sen kapıştığımızda göstereceğim kim iyiymiş kim kötüymüş.
Kaç yüksün lan?
Ya bakma. Ben şöyle sana biraz dönük oturayım da. Sen bakma benim nerede olduğuma. Nasıl olduğuma. Neredeyim. Cidden ben neredeyim lan şu an? Ha, haritanın üstlerindeyim. Tamam. Şuradaki kutuyu kıralım. Ahmetcan ne oldu? Ben 3 yüküm. Sen 2'sin. Sen bir noobsun. Sen noob çocuğusun.
Ah ben de üçüm.
Ben de şunu kırayım. Bak biraz sal.
Onu şu an kırdırtırsam da salmayacağım ki.
Hop hop hop. Aa ben aldım. Aa ikimiz de 4'üz şu anda.
Hayır.
Ne olup ne bitiyor hiçbir fikrim yok. Kalkan bas.
Aa bak bu. Ah, hayır.
Hayır ya.
Yes be.
Ucu ucuna yendi.
Yes.
Of of. Püf.
Söyle karakter.
Spike. Ben altın Spike alıyorum ya. Altın severim. Güzel.
Altın Spike mı?
Aynen. Haritada hem ne olabilir lan? Haritada top sürme önerdim sana.
Ben karanlık.
Etkinliklerden. Bir. Evet gençler devam ediyoruz. Ahmet bekle bir kapıyı kapatıp geleceğim. Yerinde kal. Tamam.
Ama abi cam bastım. Bir kere vuracağım o zaman sana. Cam bastım.
Ya yok.
Ama cam bastım.
Ben gene de basardım ki oğlum. Yani basamaz mıydım? Ben burada bir pro oyuncuyum.
Oha. Şimdi o şeyi niye dönüyorsun?
Oğlum ben sana dedim. Birinci aksesuar birinci yıldız gücü diye.
Sal ya azıcık bekle ya.
Biz salmayız hocam. Biz acımayız. Biz yere düşene vururuz. Ya da vurmayız yere düşene.
Ama valla ben birinci yıldız gücü falan almadım.
Beni dinleseydin alırdın. Bak sana şöyle bir tane falsolu. Bak bu da falsolu. Bu da.
Ben dedim fazla mı?
Belki hayır değil.
Hayır hayır değil.
Ya
Aa, ikinci golü de atacağım. İşte bu.
ama abi ya ben yıldız güçlerini bilmiyordum ki ya.
Bana ne bana ne, kaybettin ağlama.
1-1.
Okusaydın altında yazıyordu. 2-1 lan. 3 maç oynadık ya.
Tamam.
Bir Piper ben yendim.
Ha, Piper'daymış değil mi?
2'de Crow'da sen yendin. 3 tamam. 2-1 işte. Söyle hadi karakter. Düzgün bir şey söyle.
Söylemeyebilirim.
Hadi hadi. Squeaks mi?
Aynen Suki. Daha oyuna gelmedi.
Abi. Daha oyuna gelmedi. Ben oynadım mı? Hayır.
Daha oyuna gelmedi. Ama biz daha...
Biz oynuyoruz.
Evet.
Ne lan Squeaks var? Küçük yapışkan balonlara gel. Sanki bir de yavaşlatır.
Pardon.
Bilmem. Gençler bu deli Squeaks mor cennet diyor. Hadi bakayım yani.
Suki daha oyuna gelmedi.
Biz oynuyoruz.
Hile kullanıyor.
Sen oynadın mı?
Ben daha önce bir ya da iki kez oynamış olabilirim.
Ya ben hiç oynamadım. Hop al ye şunu. Oğlum pat. Sana niye yapışmıyor bunlar? Oğlum bak birbirimizi öldüremeyeceğiz ki.
Tam üstüne vurmazsan olmaz.
Bak tam üstüne de tamam değdi bir tane. Aa, otur şuna.
Niye oturayım oğlum?
Ya otur çünkü güzeller yani böyle yapışkan, bak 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 çok güzel durmuyor mu? Al babışına. Al babaşı. Al babasına.
Sen bir yapıştır.
Ye şunu.
Ha yapışmadı.
Boom. Böyle biz yapıştırırız hocam. Biz şunu şöyle bir atarız. Burası da böyle yapışır böyle zıbap diye.
Yapışmadı ki. Bak işte diyorsun ama.
Biz tehlikeliyiz ya. Biz tehlikeyiz kanka. Yani tehlikeliyiz değil. Biz tehlikenin kendisiyiz yani.
Ne göberdim. Göbermemiştim.
Gebermeyiz gebermeyiz.
Al bakayım onu.
Hoppa almayız. Biz iade veririz Kings'e.
Aa gittim bu sefer. Bu sefer gittim.
Of çok kötü oynadım. Oğlum Squeaks Mor Cennet bok gibi karakter ya.
Evet. O yüzden söylemiş.
Harita da bok gibi.
O yüzden söylemiş olabilir miyim Ömür? Ama abi, ama abi, ama abi. Aa ölmedim. Hadi.
Boom!
Abi çok kötü oldu.
Şansa bala.
Çok kötü oldu ya.
Şansa bala yendik biz.
Bu arada aksesuarlarımı bitirdim bile.
Bım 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 bım. Sen kullandın mı daha aksesuarlarını?
Evet. Aksesuarın ne olduğunu biliyor musun?
Ne lan? Ne işe yarıyor?
Uzağa atıyorum. <laughs>
Vah. Sniper menzili. Aksesuarın ismini de bulduk. Tam sniper menzili. At şunu. Bak tam kafanda patladı o. Hop tam kafana.
Hayır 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 hayır.
Hop bu da tam kafana. Bitti.
Abi ama ya.
Easy. Ya, oynayamadığın karakteri seçmeyecektin hocam. Biz yanlış yanlış insanlara bulaştın. Bak o da sende patlar, o da sende patlar. Şu da sende patlar. Bak o da sende patlar.
Ama bir tanesi bile tutmadı ya. Abi tuttu. Şükür tuttu.
Lan oğlum ben sana niye atamıyorum? Oğlum abdest mi aldın?
Yok abi almadım.
Yani ben sana niye atamıyorum? Nazar, şans ve böyle ağlatırız insanı. 3'e 1 mi? 3'e 1 aynen.
Abi.
Ay dur 2'ye 1'di aynen 3'e 1. Ne oldu?
Su Keks'in şeyini göstersene oğlum adamları be.
<laughs> Squeaks'in rozetleri.
Şeyleri. Aynen.
Tamam, şimdi ben söylüyorum abi.
Söyle.
Surge.
Morjin.
Surge Mega Şövalye Surge şey sal. Surge ve ne biliyor musun?
Hı.
Neydi o harita ya? Süper Stadyum muydu? Yok. Orta saha. Aynen orta saha. Önerdim sana bak şurada.
Oğlum iki de burada savaş topu seçme ya.
Çünkü çok güzel oğlum, savaş topunu seviyoruz. Tüm millet sever yani savaş topunu. Yani sevmeyen yok.
En az oynadığım şey olabilir.
Ne oldu?
Hı.
Neresin lan Pikachu? Pikachu. Kesin buradasın Ahmet.
Kötü.
Pikachu. Ha burada burada burada. Gördüm gördüm gördüm.
Abi de oynayamıyorum.
Bum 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 bum. Ahmet'i tokatladım. Şuradan hızlı bir trick shot.
Abi azıcık bekle.
Boom. <laughs> Kerize bak.
Abi.
Yemin ederim malzın. Malcan. Dedim Berkcan. Pası bana sarcan. Neresin Berkcan abi? Burada mısın? Şurada.
Aa evet oradayım.
Güzelsin Berkcan abi ya. İyi oynuyorsun bu oyunu. Yapıyorsun bu sporu biraderin için. Ama biz de yapıyoruz bu sporu ama böyle böyle biraderimiz için ha. Zencilerimiz için. Kardeşlerimiz için.
Oğlum ama başka bir şey seç ya.
Tamam, bir dahakine hesaplaşma seçeceğim. Söz. Ama ağlamaman için sana bir mendil getirdim. Gözlerini silelim şöyle. <laughs> Evet, buz kale Colt dedi. Şimdi haritayı zaten göreceksiniz. Göstermeme gerek yok. Elmas kapmacada bok gibiyim. Ahmet de galiba bok gibi elmas kapmacada.
Yo.
O mücadeleci Colt'u aldı. Ben silahşör aldım. Bak o yakışıklı biraz. Ama gerçek tipini görseniz memelet yok. Sana şöyle bir tırre.
Aslan tırre.
Ya zeki adam. Gel buraya.
Gelmem ki oraya.
Hırr. Köpek gel buraya. Aa gördüm.
Çok sinirlendim lan.
Hırr ya. Evet çok sinirlendim Rıza baba. Beni sinirlendirmeyecektiniz. Raconuzu keserim bak. Fidye bırakmam bak. Şöyle bir tır saldırısı. Tır yer mi tır? Sen yer misin tır?
Yediririm.
Biz yediririz.
Aha çok yedim. Sana yakın mı?
Do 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 do.
Almayacağım ben.
Almayacağım mı?
Evet.
Bu da delikanlılığın önde gidenidir. Almayacağım dedi Ahmetcan. Bana biraz yaklaşır mısın Ahmet? Sesin gelemeyebilir. Ahmet'in sesi gelmiyorsa sorry man. Sorry canlar. Oğlum biraz sakin ol yine ya. Bu Ahmet Colt'un babaannesinin nikahtası.
Yani o kadar güzel oynuyor bu çocuk koltuğu. Bak iyi izle. Bak gördün mü? Bu kadar.
Bu sefer affetmem.
Bu sefer affetmeyecek galiba benim. Jiletimi alacak. Alnıma jilet atacak. Biraz bıraksana Ahmetcan.
Al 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 hadi. Al azıcık bıraktım onu da al. Gerisini de sal artık.
Gerisini de salmayız.
Lan lan lan.
Adamın aklını alırız ha. Aklında akıl bırakmayız ha biz. Adamın.
Hı hı.
Oradan çık, çık. Canlı fulle canlı. Gel gel. Canlı fulle gel bekle. Ben burayı bırakmam ki oğlum sana.
Bırakma. Ben alırım ki.
Yediyim. Hop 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 hop. Bu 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 bu. Bu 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 bu. Bu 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 bu. Prrrr.
Alsam pırre.
Hayır ya, ultisi dolmuş. Galiba bu sefer jileti yedik. Gel buraya.
Gelmeyeceğim ki oraya.
Gel şuraya.
Kaçtım ki.
Neredesin lan? Erkek ol. Erkek ol. Bir işaret ver. Neredesin lan bu?
Buradayım ki lan.
Nerede?
Arkamdaydı.
Arkama gelmiş be. Ben oradayken sağdan soldan arkama gelmiş. Ve burada anımıza jilet yedik. 3'e 2.
Aynen 3-2. Seç.
Aa, son maç. Ahmet ya bununla kazanırsın beraber oluruz. Ya kaybedersin ya da berabere. İkisinden biri. Söylüyorum. Hem anına jilet atacağım seni. Kafatası derecesi önerdim.
Bakayım haritaya. Allah belanı.
Brock.
He Brock, bu haritada Brock.
He Brock. Tamam tamam hadi.
Tamam mı?
Kafatası derecesi Edgar dermişim. Kafatası derecesi Mortis. Berber Mortis'i salarsın.
Berber hangisi? Bu mu?
Aynen.
Aa, tamam ben şey alacağım. Serseri alacağım ben.
Sen de serseri al. Ben 3. yıldız gücü.
3 tane yok ki.
İkinci aksesuar var.
Ha. Aha pardon.
Beni yeme Ahmet. Ahmet.
Bakayım lan.
Kam küre işte.
Tamam onu almış.
Gönder.
Hadi hazır. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve diyoruz ve oyunumuza başlıyoruz. Gençler Mortis ustalık işidir. Noob'lar bu Mortis'i kullanamazlar. Birincisi yani kurallardan bir tanesi bu. Ve üçüncü yıldız gücü en güzellerinden, en sevdiklerimden. Ahmet'e keriz gibi üçüncüsünü aldırdım ama ben de kerizim, ben de üçüncüsünü aldırdım. Erkek savaşı bizi bekliyor. Ahmet gidiyor ortadan anca yük kasıyor.
Evet.
Anca.
Yük kasmazsanız oyun olmaz lan.
Aynen. Ama bana da biraz salarsın değil mi?
Yo, sanmam.
<laughs>
Bana yakın olan kutuları bana sayarsın.
Tamam hadi bir iki tane koydum oraya.
Tamam. Ben şuradan şöyle alırım. Biraz aklını alırım. Bu da
Daha 4 yüküm var ya.
senin?
9.
Oha ya, hiç sanmamışsın ki.
Sanmam ki. Git oradakileri topla. Ortaya hiç gelmedim. Lan ortada bıraktım diyelim azıcık da ondan.
Tamam onu alırım.
Bitti artık, bitti. Geç kaldın.
Ben kaçarım ki oğlum ben seni.
Oğlum biz bunu niye kıramıyoruz? Kırıyorum.
Gel kır. <laughs>
Bu ne lan? Oğlum dönen şeyi almamışız.
Sen boş ver.
Ben döneni alacaktım.
Ya dönen bok gibi. Sen döneni bundan daha iyi mi sanıyorsun?
Evet. Açıkçası salıyorum ama. Bu arada canım daha hızlı sandım.
Cidden mi?
Evet.
Gel gel.
Sen gel. Ben burada beklerim akşam kadar.
Sakin. Şöyle bir canını alalım.
Bismillah.
Allah ben sana otomatik attım.
Seni bağışlıyorum.
Deme beni bağışla. Biraz salarsın değil mi bana? Gel gel. Gel oğlum sen bana gelmiyorsun ki.
Ben gelmem ki.
Sen bir noobsun çünkü.
Düşmanım. Bak ultim de vardı.
At lan ultini.
Hayır. Bak ultim de vardı ama öldürmedim seni.
Gel gel. Of abi çok fazla yüküm vardı ve gençler berabere kaldık. İkimizin de ortaklığı yani. Çünkü video uzun oldu bayağı bir. Berabere kaldık. Hadi son olarak bir eğlencesini oynayalım.
Tamam.
İstediğin karakter. Ama bu sayılmıyor, tamam mı?
İstediğim. Tamam bu sayılmıyor.
3-3 berabere kaldık. Kazanan yok, kaybeden yok. Dostluk kazandı. Çak. Aa elim. Şimdi ben aldım abi. Alacağım. Ne aldım? Ben Bibi aldım.
Crow.
Bu da Crow. Bibi Crow aşağı aşağı.
Dur lan ben şuradan güzel bir tane kıyafet alayım. Bu.
Kostüm alacakmış kankası. Kankayım.
Aldık bakayım.
Hadi gönder hadi hadi. Ne bekliyorsun orada 7 saat hadi.
Bu mu yine?
Aynen. Çünkü bu harita güzel yani. Ben direkt ortaya gitmezsem namussuzum. Ve beni yenemezsin. Benim kalkanım var, tamam mı? Ben bir bibiyim. 100.000 canım var. Bak şu ikisini bana sal. Sana ortadan salarım biraz.
Saldım. Ama geliyorsun salacak.
Ama şaplığa da vururum ha böyle.
Ama hani salacaktın?
Tamam hadi ağlama. Seni biraz bağışlayayım.
Ama salacağım dedin, salmıyorsun.
Tamam bak.
Ne yapıyorsun?
Şu bak şuradaki bir tanesi senin. <laughs> 2'ye 1 güzel takaslarım seni Ahmet. Güzel bir takas yaptık Ahmet'le. Ahmet yedi kazığı. Orada bana salmayacaktı onları. En yakınlarım bile sana ihanet etti ha.
Yine de
Oğlum 10 yüküm lan, bana artistik yapmaya çalışan var ya. Var ya böyle bir şey.
Kaç yüksün kaç kaç?
10.
Oha. Sal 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 onu sal bari.
Böyle bir tane şap.
Ha, ama bir tane salacaktın.
<laughs> Ben şerefsizim Ahmetcan.
Gel lan buraya.
Gel geldim hadi. Ne oldu?
Abi özür dilerim abi. Abi özür dilerim ha. Oha. Abi.
Oha dersin anca. Anca gel gel. Gel gel velet gel. Sen anca altını ıslat Ahmet. Gel gel. Ben tutarım ki seni. Hadi üstüme atlamayı dene. Hadi dene. Dene dene.
Ultim yok ki, nasıl atlayayım?
Var.
Ekranıma mı bakıyorsun şöyle?
Yo. Yanında belirliyor. Ben şuradan kaç kaç kaç.
Ancak kaçarsın.
Çünkü ancak kaçmamız gerek çünkü. Çok vuruyorsun lan. Hayır hayır tamam tamam sakin. Gene aksesuar. Abi işlemedi aksesuar ya.
İşte burada unutma.
Neyse bu eğlencesine bir maçtı zaten.
17 kişi 7 yük lan yani. 7 miydim lan? Kaç yüktüm?
Kaçtım bilmiyorum.
6'ydım herhalde.
Gel hadi B vs gel hadi.
Ne?
B.
B mi?
Aynen B.
Var o zaman.
Hayır oğlum asit gölleri. Dur asit gölleri diyorum.
Aç bakayım hangisini seversin? Seversin.
Şu yük olmayan harita. Çünkü B yük karakteri değildir, tamam mı? B şey karakteridir. Adam öldürür.
Yük yok muydu o oyunda?
Aynen bak şunda yük yok, hadi gidelim.
Dur bir saniye.
Bak.
Altını sana nasıl? Altın eko.
Sen altını al, ben de normal ne alayım. Galiba. Hadi hadi.
Bakayım hangisi? Aa, yük olmayan şu oğlum, tamam.
Aynen. Çünkü bir yük kasma karakteri değildir. Ahmet hazır, hazırcan. Gel buraya gel gel, sesin çıkmaz gel.
Ha neyse tamam, sesim çıksın.
Çıksın yani. Zaten azıcık bir şey çıkıyor.
Git lan başımdan keltoş. Babana koş.
Trip böyle yapana hoş. Ben senden şu güçlü atışımı alayım bir. Bak bu güçlü atış çok önemli bir şeydir.
Güçlü atış mı?
Aynen bak ikinci atışı.
Aksesuarlara bakmadım ki.
İkinci atışı güçlü atış.
Abi ben aksesuarlara bakmadım. Ama ortaya girdim, şerefsizlik yap.
Aynen ortaya girmek zaten burada avantaj.
Çık o zaman oradan.
Yo çıkmayacağım.
Abi bir tane daha çarpsaydı ölüyordu ya.
Pink. Pink. Biz adamı böyle 300 canla tekleriz. Evet gençler 20 dakikalık çok uzun bir video olmuş. Ahmet'le çok güzel VS'ler attık. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay. Ahmet ne yapsınlar kanalımıza?
Şöyle bir 10 like atın.
Aynen 10 like atın. Ahmet 10 like dileniyor.
10 like yeter. 10 like atalım.
Aynen. Aynen kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.